Elimi kolumu bağlayan bu hayata karşı duran tüm menfaatçi insanlar, hepinize tekrar selam. Kamera yok ki elimde, hangi rezilliği çekeyim? Her gün başka dünyadan insanlar mı katledeyim? Katledeyim. Çoban yok ki başınızda, iyice çıktınız zıvanadan. Arka kara sokaklarda kaç kişidir bıçaklanan? on sekiz öğrendim bu hayatı çok önceden. Görmediğin şeyleri göstereyim istersen. Boşuna yaşıyoruz. Her gün ayrı caddelerde sempatizan kahpelerle geleceği yıkıyoruz. Boşuna ölüyoruz. Türlü türlü silahlarla yakınlarda çağrılarla kimliğimizi arıyoruz. Boşuna yaşıyoruz. Boşuna ölüyoruz.